Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Rusya diktatörü Vladimir Putin'in 3 yıllık bir savaştan sonra hala Kiev'i ele geçireceğini, bütün bir Ukrayna'yı kontrol altına alacağını ve hatta bunun devamında da kendisine eksik yapmış ne kadar devlet varsa onlarla hesaplaşacağını düşündüğünün anlaşılması, özellikle Ukrayna konusunda beklenmedik bir fanatizmi taşıdığını ve gerçeklerden kopuk stratejiler geliştirdiğinin anlaşılması, eski kıtayı gerçek anlamıyla bir 3. Dünya Savaşı'na ve bir tür Avrupa-Rus Savaşı'na doğru iteliyor. Umarım bu kırılma bir yerde biter ve beklediğimiz veya tahmin ettiğimiz o korkunç sonuçlara doğru ilerlemeyiz. Ama burada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın daha iş başına gelir gelmez Ocak ayının sonlarından bugüne kadar ortalığı karıştırması, Rusya lideri Vladimir Putin'i pohpohlayarak bu barışı sağlayacağını düşünmesi ve devamında da ben yokum artık galiba ben bu işi başaramıyorum deyip ortalıktan kaybolmaya çalışması esasında bu büyük çatışmanın, büyük savaşın habercisi oldu. Yani Putin Amerika'nın teslim olduğu bir süreçte Avrupa'nın ve Ukrayna'nın da teslim olabileceğini düşünüyordu. Nasılsa artık arkalarında dev gibi bir Amerikan savunma sanayi yok, Amerikan ordusu yok, ne bileyim Amerika'nın bilmem nesi yok ama işte devam ediyor savaş. Hatta o yüzden daha dün Putin için çıldırdı, ben onu tanıyamıyorum derken araya yine Zelenski'yi sokuşturuyor. Onun yaptığı açıklamalar bu işleri büyütüyor. Kardeşim Zelenski işgal altında olmuş bir ülkenin %20 toprağını kurtarmaya çalışan bir adam. Bu onları konuşmazsa esas ülkesine ihanet eder. Sen ihaneti gerçekleştiren kendi vatandaşları için bile büyük bir facia yaratan adamla uğraşacaksın. Ne diye işgalin altındaki adamla uğraşıyorsun? Şimdi Avrupa'nın artan kararlılığı esasında 21. yüzyılın gelecek, yakın geleceğine dönük çok önemli işaretler taşımaya başladı. Hep söyledim, hep. İngiliz-Fransız ittifakının yanında Almanya'nın tarihte ilk kez bir Avrupa krizinde tarihte ilk kez İngiliz Fransız'ın yanında yer alması ciddi bir sonuçtur. Bu bir Lego sistemi gibi işler. Yani İngiltere, Fransa artı Almanya üçünün birleşmesi, evet yine bir Amerika etmeyebilir ama iki tane Rusya edebilir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Nitekim Almanya'nın yeni başbakanı Friedrich Merz, WDR, Almanya'nın kamu yayıncısı WDR'ye yaptığı açıklamalarda bakın, böyle resmen Kremlin'i oturdukları masadan zıplatan açıklamalar yaptı. İlk defa bir Alman başbakan Almanya'nın İkinci Dünya Harbi'nden bu yana Almanya'nın bir savaşın ön cephesinde yer alabileceğini söyledi. Bu zaten İkinci Dünya Savaşı'nın bittiğini, gerçek anlamıyla bittiğini ve orada sağlanmış olan İkinci Dünya Savaşı sonrasında küresel sisteme oturtulmuş olan Yalta ve Potsdam konferanslarıyla oturtulmuş olan sistemin gerçek anlamıyla bittiğini gösteren bir durum. Ne diyor Merz? Ukrayna'ya sağlanan silahlarda artık herhangi bir menzil kısıtlaması yok. Ne İngilizlerden, ne Fransızlardan, ne bizden, ne de Amerikalılardan. Şimdi Merz muhalefet lideriyken o dönemin başbakanı Olaf Scholz'u Taurus füzelerini neden Ukrayna'ya vermediği için sert bir dille eleştirmiş bir adam. Yani Ukrayna'nın bu savaşı kazanması için gerekirse çok güçlü füzeler onlar. Yani Almanya'nın ürettiği uzun menzilli. Her zaman şunu söyledi. Rusya'nın derinliğindeki askeri bölgeler vurulmadıkça bu savaş kazanılmaz dedi. Şimdi bunu söylüyor zaten. Bu Ukrayna'nın artık örneğin Rusya'daki askeri mevzilere saldırarak kendini savunabileceği anlamına geliyor. Bunu bir süre öncesine kadar yapamadı ve çok az istisna dışında bir süre öncesine kadar da yapmadı. Şimdi yapabiliyor. Jargonla buna uzun menzilli ateş diyoruz. Yani Ukrayna'yı arkadaki askeri hedeflere saldıran silahlarla donatmak. Ve bu Ukrayna'nın savaşındaki belirleyici niteliksel farktır. Rusya sivil hedeflere kesinlikle acımasızca saldırıyor. Şehirleri, anaokullarını, hastaneleri ve yaşlı bakım evlerini bombalıyor. Ukrayna bunu yapmıyor. Ve biz bunu böyle tutmaya önem veriyoruz. Ancak kendisini yalnızca kendi topraklarındaki bir saldırgana karşı savunabilen bir ülke kendisini yeterince savunmuyor demektir. Müthiş. Alman başbakana bak.
Ve Ukrayna'nın bu savunması artık Rus topraklarındaki askeri altyapıya karşı da gerçekleşiyor. Esasında bu açıklama sadece Trump'a değil, bir önceki Amerikan yönetimi Joe Biden'a da. Joe Biden zavallı Ukraynalıları kendi topraklarında ölüme mahkum etti. Öyle dengeli bir askeri yardımda bulundu ki Rusya'nın, şimdi düşünün, siz kendi toprağınızdasınız, kendi toprağınızda savaşıyorsunuz ve sizinle savaşan işgalci kendi topraklarında sizden uzakta, sizin erişmenizin imkanı olmadığı yerde askeri organizasyon yapıyor ve cephe intikali yapıyor. Cephe intikalini de vuramıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Mecburen kendi toprağınızda saldırganla, işgalciyle savaşıyorsunuz. Şimdi Merz belli ki dersini iyi çalışmış. Diyor ki ben ona izin vermeyeceğim diyor. Yani derinlikte vuruş yapacak. Peki ve Ukrayna'nın bu savunması artık Rus topraklarındaki askeri yapıya dönüktür şeklinde bir yapı. Şimdi tabii Dimitri Peskov demiş ki, ne demiş? Alman şansölyenin açıklamaları hakkında soruları yanıtlarken Avrupa ülkeleri böyle bir karar almışsa bu bizim Ukrayna sorununa siyasi çözüm bulma çabalarımızı baltalama anlamına gelmektedir. Hayatta böyle bir yalan görmedim. Adamlar nerede sinirlendiler? Vatikan dedi ki gelin burada çözelim şu işi dedi. Putin ne dedi? İki Ortodoks milletin oraya gelmesine gerek yok. Hayda! Yani Katoliklere böyle bir şey veremeyiz. O şu ne bey? Ben savaşacağım. Onun üzerine Avrupa şimdi bütünüyle Ukrayna'ya inanılmaz silahlar vermeye başlamış durumda. Ve Putin'e de meydan okuyor. Çünkü Putin'in bir meydan okuması var. Çok açık ve net. Dedi ki Putin, eğer Avrupalılar ve Almanya, özellikle Almanya uzun menzilli füzeleri verirse Ukrayna'ya, bu bir Rus-NATO savaşı demektir. Çünkü o uzun menzilli füzeler hedeflerini NATO uydu sistemleri olmadan bulamazlar. Ayrıca o uzun menzilli füzeleri kullanacak personel bugünden yarına yetişemeyeceği için o füzeleri sahibi olan milletlerin askerleri kullanacağından biz doğrudan Almanya'yı, İngiltere'yi ve Fransa'yı vururuz dedi. Şimdi Avrupa diyor ki gel vur.
İş oraya geldi. Gel vur diyor. Ve gerçekten de Zelenski açıklamasında Sumi'ye saldıran ve 4 köyü ele geçiren Rus ordusunun büyük bir taarruz hazırlığında olduğunu, büyük büyük bir taarruz ve ölüm kalım savaşı verileceğini duyurdu. Bu arada Wall Street Journal gazetesi de Trump'ın ne yapacağını şaşırdığı yönünde bir bilgi geçti. Çünkü Trump bir yönüyle acaba Rus'a yeni yaptırım mı versem yapsam veyahut bu yaptırımlar da bir sonuç vermiyor, en iyisi ben bu işten uzak mı dursam telaşındaymış. Onun bu halleri zaten savaşın çok daha büyük ve alevlenmesine neden oluyor. Hoşça kalın.